Herkese Tatlı Sanatı Mutfağı kanalımdan merhabalar. Bugün sizler için dünyanın en güzel kurabiyelerinden bir tanesi olan İtalyan kurabiyesi tarifim var. Kahveli kurabiye tarifi severler mutlaka bu tarifi denesin. Gerçekten kahvenin aromasını buram buram hissedebileceğiniz çok lezzetli kıyır kıyır bir kurabiye tarifidir. Öyleyse hemen tarifime başlayalım. Öncelikle oda ısısında beklettiğimiz yumuşamış 250 gram tereyağımızı uygun bir kabımızın içerisine alalım. Tereyağımızı mutlaka önden oda sıcaklığında bekletelim ve yumuşatalım. Eğer vaktiniz yoksa, tereyağınız soğuksa tavada hafif eritebilirsiniz. Tereyağımızı 5 dakika kadar mikserde güzelce çırpalım. 2 yemek kaşığı dolusu nişastamızı ekleyelim. Tüm kurabiye tariflerimde olduğu gibi bu kurabiye tarifimde de mısır nişastası tercih ettim. Mısır nişastası kurabiyelerinizin daha uzun süre taze kalmasını ve daha kıyır kıyır olmasını sağlar. 1 yemek kaşığı dolusu granül kahvemizin üzerine 1 yemek kaşığı suyumuzu ekleyelim ve kaşık yardımıyla karıştıralım. Daha sonra kurabiye harcımızın içerisine dökelim. Mikser yardımıyla güzelce çırpalım. Yaklaşık bu aşamada 1-2 dakika kadar çırptım. 1 su bardağı pudra şekerimizi ekleyelim. Su bardağı ölçüm 200 mililitredir. Pudra şekerimizi de ekledikten sonra yaklaşık 5 dakika kadar daha çırpalım. Malzemelerimizi güzelce çırptıktan sonra 3 su bardağı un ekliyorum. Kurabiye hamurumuzun harcı hafif cıvık olacak. Ele yapışmayan ama hafif cıvık olan bir kurabiye hamuru olacak. Kesinlikle sert olmaması gerekiyor. Çünkü duyumuzun içerisine sıkma torbasına yerleştireceğimiz için kurabiye hamurumuzu sıktığımız zaman kolaylıkla, rahatlıkla da şekil verebilmemiz gerekiyor. Kurabiye piştikten sonra asla hiçbir şekilde dağılma söz konusu olmayacaktır. Unumuzu ekledikten sonra spatula yardımıyla güzelce karıştıralım.
Kurabiye hamurumuz hazır. Kurabiye hamurumuzu yakından da gördüğünüz gibi yumuşak bir hamur olacaktır. Hemen sıkma torbamın içerisine kurabiye hamurumu alıyorum. Ucuna tırtıklı duyu yerleştirdikten sonra şekil verip yağlı kağıt ile fırın tepsime dizeceğim. Kurabiye hamurlarımızı yağlı kağıt serili fırın tepsimize sıkma torbasıyla sıkalım. Bu aşamada daha büyük veya daha küçük boyutlarda sıkma torbasından hamurunuzu sıkarak yapabilirsiniz. Kurabiye hamurlarımızı bu şekilde şekillerimizi oluşturduktan sonra oklavanın ucuyla yuvarlak şekiller yapalım. Kurabiyelerimize şekil verdikten sonra önceden ısıtılmış 160 derecelik fırın ayarımızda kurabiyelerimizi yaklaşık 15 dakika kadar pişirelim. Mutlaka kontrollü pişirmeye özen gösterelim. Gördüğünüz gibi kurabiyelerimiz hazır. Kurabiyelerimizin ortası için benmari usulü erittiğim bitter çikolatayı kaşık yardımıyla döküyorum. Ve elimle çikolatayı yaymak için kurabiyeyi hafifçe sallıyorum. Dilerseniz bir sıkma torbasının içerisine erittiğiniz çikolatayı ekleyerek ucunu deldikten sonra kurabiyelerinizin orta kısmına sıkabilirsiniz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Beyaz çikolata veya sütlü çikolatayı da eritip bu şekilde hazırlayabilirsiniz. Toplamda 120 gram bitter çikolata kullandım. Ben bu malzeme ölçülerinden toplamda 42 adet kurabiye elde ettim. Kurabiyelerimiz sunumu hazır. Yakından da gördüğünüz gibi muhteşem oldu. Kahve ile bitter çikolatanın uyumu gerçekten şahane. Kıyır kıyırlı bir lezzette olan kurabiye tarifimi mutlaka sizler de deneyin. Şimdiden tarifimi deneyecek olanlara afiyet olsun. Dilerseniz bu şekilde çikolatamız donmadan servis yapabilirsiniz veya oda sıcaklığında veya buzdolabında dinlendirerek de ortasındaki çikolata donduktan sonra da servis yapabilirsiniz. Her iki türlü de çok güzel. Hemen sizlere yakından kıvamını, iç dokusunu göstermek istiyorum. Sizler yakından iç kıvamına, dokusuna bakarken küçük bir hatırlatmada bulunmak istiyorum. YouTube kanalıma henüz abone olmadıysanız YouTube kanalıma abone olmayı, paylaştığım videolarıma beğeni bırakmayı lütfen unutmayınız. Beni hangi şehir veya ülkelerden takip ediyorsanız yorum kısmına yazarsanız gerçekten çok mutlu olacağım. Hepinize teker teker dönüş sağlayacağım. Yepyeni tariflerimden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini lütfen açınız. Bir sonraki tarifimde tekrardan sizlerle görüşmek üzere. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.